Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşım Buğlem'le birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz yapacağız. Şimdi diyeceksiniz ki ne bu birbirimizi ne kadar tanıyoruz? Bu birbirimizi ne kadar tanıyoruz testi. İşte arkadaşım bana soracak. En sevdiğim, aha, sormaya başladı. Ayıcık mı acaba? Harbiden bence ayıcık. Evet, ben arkadaşım biliyorsam ayıcık seviyordur. Ay. Hangisi? Parlak. Takipçisi varmıştı, izlemiştim videosunu. Kader anı. Ay. Ay. Tak. Oha. Senin bir dakika. Oha, senin birlik ayıcığın mı vardı? Ama cidden çok tatlı. Dur. Al. Sıra sende. Arkadaşlar ne sorsam ki? YouTuber yazacağım. Arkadaşlar cevabı söyleyeyim. Özgüç TV. Tiki. XT Özgüç TV yazarsa doğru bilmiş oluyor. Bir dakika, kesinlikle doğru bilecek, o yüzden mutlu Olmam gerek. Bildi bildi bildi. Evet. Evet. Dur koyayım şu köpeği de. Doğru. Doğrudur. Hediye mi vereceğim? Ha, doğru vereceğim. Güzel petim yok ki ya. Arkadaşlar şu farenin ismine bakmayın. Birisi bana vermişti de. Yeti verdim sana. Arkadaşlar hem Bozkuz TV. Tamam sor bakalım. Güzelelim. Arkadaşlar yalnız Buğlem'in tarzı harika değil mi? Baksanıza şuna. Cidden mükemmel bir tarzı var. Hem ismi, kalitesi, tarzı, her şey çok iyi. Yani ben bu kıza 10'da 10 veriyorum. 10'da 10 veriyorum. Dur şurada bekleyeyim ben. Oha eşek. Şey miydi ya? Hani şu PKX'nin çakması bir oyun vardı ya. Heh. XDRP. Bir dakika arkadaşlar. Ya. PKXD ve XDRP. En sevdiğim yemeği soracağım arkadaşlar. Lahmacun bu arada benim en sevdiğim yemek. Petlere Ama petim kalmadı. Dur, son petimin adını. Pet kalmadı. Evet. Ama lahmacun da çok seviyorum. Doğru. 2'de 2. Pet kalmadı bende. Git. Bir dakika. Gel şu kucağıma. Gel kucağıma. Gel kucağıma. Kucağıma gel. Şarkı bana az kalsın. Kar baykuşu verecekti ya. Ama petim kalmadı. Ya bunu da bilemeyeceğim kesin ya. Yanar öleceğim bu. Hatta dur ya. Benim atlet falan var biliyorsunuz. Dönüşüm geçiriyorum arkadaşlar. Şey gibi. Teki benekler. Ha. Aha bunu biliyorum. Yok, onda olabilir. Telefonu fırlatacağım. Kader an. Korktum. Korkuttu. Beni korkuttu. Şimdi sıra bende. Aa, kirpi verdi. Ya çok tatlı.
Binek. Binek bu. Binek. Ama petim kalmadı benim. İsim yazacak pet kalmadı ki. Aa dur, köpeğim var. Bu da son petti. En sevdiğim arkadaşım ne kaçak kolay olur. En nefret ettiğim isim XD Tuber. Heh, yazıyor. Arkadaşlar burada siz de tahmin edin. Ben direkt cevabı söyleyeyim. Cevap Maya PKX'de arkadaşlar. En sevmediğim kişi bu benim en sevmediğim XD Tuber. Maya PKX'de. Arkadaşlar ya çok tatlı. Şuna bak. Yanlış. Kim ona PKXD diyor? Moms. Yani Maya PKXD. Moms. Yanlış. Blup. Ya çok tatlısın böyle. Sevmiyorum. Dur çıkartayım seni. Aynen. Oha. Sıra bende. Tamam. Ama petim kalmadı. Neyse bunlara isim yazalım. Aa, ben bunların isimlerini sıfırlayacağım. Şimdi yeni bir hesap açacağım. Onu 5. seviye yapacağım. Ondan sonra bu petleri o hesaba aktaracağım. Ondan sonra o hesaptan kendi hesabıma geri aktaracağım. Böylece isimleri gitmiş olacak. Tamam.
Ben yok, ben demeyeyim. Uzay, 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 uzay. Neyse tamam, o kadar çok uzay dedim. Neden? Çünkü evet, kanal isminde yazıyor. <laughs> Le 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 le. Bir dakika, wait. Hiç kimse seni sevmese ben seni seviyorum. Bekle. Hiç kimse seni sevmese ben seni seviyorum. <laughs> Aa, dinozor. Bir dakika. Bunlar hep benim hesabımda olan petler. O yok. Benimki binek değildi. Oo. Oo. Bu binek veriyor. Ya ben bu kızın alçak gönüllülüğünü çok seviyorum. <laughs> Bu kız çok alçak gönüllü. Bak kim? Bekle. Bekle. Bir dakika bekle. Arkadaşlar, kim ya bu kıza laf atan? Kim ya bu kızla kavga eden? Bu kız alçak gönüllü. Bu kız nazik. Bu kız kibar. Bu kıza bulaşan burnunu yamulturum. Şöyle kırılır burnunuz. Bu kıza yamuk yapmayacaksınız. Neye yazalım? Partici Doğan'a yazalım. En sevmediğim yönetici. Cevap admin arkadaşlar. En sevmediğim. Yanlış.
Admin, admin. En sevmediğim bak. Admin en sevmediğim. Ne oluyor? Ha, sadık dost çiçeği attı. Olsun, ben yine de sana pet vereceğim. Sana bunu istiyordu arkadaşlar. İstiyordun. Seviyordun sen bunu. Videoyu izleyeceğini biliyorum. Sen özellikle gülümseyen kediyi sevmiştin. Senin için de. Bu kıza cidden yamuk yapmayacaksınız. Ama benim en sevdiğim yöneticimde. Tamam. Ok. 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 Oh. Daraldım ya. Şimdi arkadaşlar biz 5 tane yaptık diyelim. Ben 3 tanesini yanlış bildim. Bu 2 tanesini yanlış bildi. Sarma da yanlış bildi. Çok acayip reklam değildir. Ama sarmayı da çok severim. En sevmediğim cire atıyor. Ay hiç bilmiyorum. May olabilir mi? May Öz May Öz May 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 May. Korkuttu. Cidden bu sorudan da korktu. Harbiden kim acaba? Ya. Şu ikon çıkıp duruyor ya. Eyvah, şarjım da bitiyor. Beni korkuttu. Bu arada arkadaşlar bunların isimlerini sıfırlayacağım ben. Bunlar da böcek gibi geziniyorlar etrafta.
Hediye atmamı bekliyor. Çakal. Petlerim tek tek gidiyor. İstemiyor mu? <laughs> Ya tamam. Yine bekleriz. Görüşürüz. Burada arkadaş. Ana gitti. Senin ben anneannene. Arkadaşlar burada bir selfie'ni göstereyim, takip edelim. 81 Hatta dur, benim takip ettiklerim de var. Benim yerim burası. Onun hesabı da burası arkadaşlar. Oha. Daha demin 30 takipçisi vardı bu kızın. Bir dakika lan, bu kız yeni hesap açıp kendisini mi takip etmiş, bana böyle geliyor. Evet arkadaşlar, Buğlem'in de sayfası burası. Onu da takip etmeyi, onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum koskocaman. Görüşürüz. Ay görüşürüz nerede ya? Görüşürüz.